Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine kenarlarını yeni tığladığım güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için çok güzel bir model hazırladım. Yazmamın markası Payidar İpek. Daha öncesinde Payidar İpek yazmayı kullanmayanlar varsa Cenk ya da Reyyan kadar iyi değil ama polyester bir yazma da değil. Gayet güzel, kenarına ağır oyalar yapmaya değecek bir yazma. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Zaten tığlamadan yazmanın kalitesiyle ilgili biraz fikir sahibi olabilirsiniz. Tüm yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Bunu da yine iki zincirle tığladım. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı YouTube'da bulabilirsiniz. Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli YouTube'un arama kısmına. Modelim bu şekildeydi. Kenar tığlamam bu şekildeydi, yanlış olmasın. Hemen modelime geçmek istiyorum. Yazmamın kenarını tığladığım ipim Altın Başak marka 383 numara yeşil. Şöyle göstereyim yeşil ipimi. İçindeki renklere göre sarı, kırmızı ve kahve tonunda iplerimi hazırladım. Kahverengi ipim Altın Başak marka 144 numara kahve. Şöyle göstereyim. Güzel bir kahve tonu. Yanında hardal sarısı Altın Başak 413 numara kullanacağım ve Altın Başak 328 numara böyle koyu kırmızı kullanacağım. İplerim bu şekilde. Hemen modelime geçmek istiyorum. Güzel bir model, farklı bir model aynı zamanda. Daha önce görmediniz diye düşünüyorum. Hemen yapalım, birlikte paylaşalım. İnşallah beğenirsiniz. İlmeğimi oluşturuyorum. Siz de yazmanızı iki zincirle tığlarsanız eğer benim anlattığım sayılara göre gittiğinizde aynı modeli aynı şekilde çıkartırız. Geldim. Şöyle tığ battının altından tığımın ucuna ipimi bir defa doluyorum. Tığ battının altından giriyorum. Fakat burada 2 2 çıkmayacağım. Hepsini birden tek seferde çıkıyorum. Sonra üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5 zincirimle geri döndüm. Yaptığım bu minik yarım trabzanın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane zincir çektim üstüne. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıya geldim. Yine hepsini birden çekiyorum, çıkıyorum ve sık iğne gibi görünüyor aslında. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincirle geri döndüm. Yaptığım minik trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çektim, bir defa doladım. Bir sonrakine geldim. Yine hepsini birden çıkıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. Bir sonraki tığ battının altından girip hepsini birden çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Bu şekilde çimenimi, ara çimenimi bu şekilde hazırlıyorum. Normal trabzana göre biraz kısa ama sık iğne kadar da tığ battıya yapışmadan oluyor arkadaşlar. Şimdi bir tane zincir çektim, bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıya geldim. Hepsini birden çıkıyorum. Ama çiçek yuvasına başladığım için burada kirpik yapmayacağım. Bir tane zincir çektim, bir defa doladım. Yine hepsini birden çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi Düğümledim. Şöyle arada bir tanesi kirpiksiz kaldı. Yine bir tane zincir çektim, üstüne bir kere doladım. Bir sonraki tığ battıya geliyorum. Hepsini birden çıkıyorum. Burada üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü dönüyorum. 7 zincirle bir önceki kirpik yapmadan bıraktığım küçük trabzanımızın tepesinden sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Şöyle tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Hemen sık iğne ile oluşan yuvadan giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir tutturdum yuvadan. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir tutturdum yuvadan. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir geri dönüyorum. Yuvadan bu şekilde tutturuyorum. 3 tane küçük küçük yer yaptık. Çiçeğimizi buraya yerleştireceğiz. Alttaki minik trabzanımızın önünden sanki kirpik düğümlermiş gibi tekrar sık iğne ile girdim. Bir zincir çektim, bir kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Hepsini birden çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Hepsini birden çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir tane daha yapalım. Bir zincir çektim. Bir doladım. Sıradaki tığ battıdan girdim. Hepsini birden çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle geri dönüp kirpiğimi düğümledim. Bu şekilde yapıyorum. Çiçek yuvam, çimenim bu şekilde. Bu çimenden çiçek yuvaları arasında ben 12 tane yapacağım. Siz dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben hızlı bir şekilde çimenimi biraz arttırmak istiyorum. Üst kısmını beraber hazırlayalım. Ben çiçek yuvalarımı biraz arttırdım arkadaşlar. Bu sıklıkla, bu çimenle yazmamızın kenarını bir tur dolanalım. Kolay bir çimeni var zaten, çabuk giden bir çimen. Hemen yapılabilecek bir çimen. Çok da yeni başladım, acemiyim diyenler bile rahatça yapabilirler. Şimdi üst kısmını yapalım birlikte. Üst kısmını yaparken sarı ipimle başlayayım. Biraz ip saralım, ilmeğimizi oluşturalım. Aynı sayılarla yapın, aynı sonucu elde ederiz. Geldik. İlmeğimi oluşturdum. Çimenimin arka yüzünden başlıyorum arkadaşlar. Şu anda bu taraf ön yüzü, arka tarafını çevirdim. Biraz şöyle ayarlayalım, netleştirelim. Arka tarafta şu birinci çimenden 6 zincir çekerek bıraktığımız birinci yuvadan sık iğne ile ipimi tutturdum. Bu şekilde. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 2 defa doluyorum. Ortadaki çimene geliyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine iki defa doladım. Yine ikişer, ikişer, Bunu tekrar yapayım. Sanki ipimin katı açıldı gibi oldu. Yine 2 2 çıkarak ikinci trabzanımı da yaptım. Üstüne burada yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 6 zincirimle yine 2 defa dolayıp ortadaki yuvaya dönüyorum. İkişer ikişer 3 kere de çıktım. Yine 2 defa doladım. Yine aynı şekilde ikişer ikişer 3 kere de çıkarak ikinci trabzanımı da yaptım. Üstüne yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Bu sefer son yuvadan sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Bu şekilde yaptık. Şimdi böyleyken biraz düzensiz görünüyor ama hemen bir zincir çekiyorum. Ön tarafı döndüm burada. Bir defa doladım. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. 2, 2 çıktım. Bir doladım. 2, 2 çıktım. 3 tane oldu trabzanım. Dördüncüyü yapıyorum. Beşinci, altıncı. 6 tane trabzan yaptıktan sonra üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. 10 zincirime fıstık yapacağım. Tığda kalan ilmek birinci ilmeğim. Zincirimin altından geçiyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. İkinci ilmek. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane doldurdum. Hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum. Yine bir kere doladım ve aynı zincirimde boş kalan yere yine 6 tane daha trabzan yapıyorum. 1, 1 dolayıp 2 2 çıktım, 2, 1 doladım, 2 2 çıktım, 3. Şöyle oluyor arkadaşlar. 1 doladım, 2 2 çıktım, 4, 1 doladım, 2 2 çıktım, 5, 1 doladım, 2 2 çıktım, 6. Bu şekilde yaptık. Şimdi burada üstüne 1 2 zincir çektim. 2 tane zincirimle yine kendi yuvasına, kendi 6 zincirimin altından şöyle tutturdum. Bir yan tarafa hiç zincir çekmeden sık iğne yaparak geçiyorum. Şöyle oluyor arkadaşlar ilk dalımız. Çiçeğimizin dalı. Yine bir zincir çektim, bir kere doladım.
İkişer ikişer trabzanlarımızı 6 tane yapıyoruz. İkinciyi yaptım. Bir doladım. 2 2 çıktım 3. Bir doladım. 2 2 çıktım 4. Bir doladım. 2 2 çıktım 5. Bir doladım. 2 2 çıktım 6. Şimdi yine 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir. 10 zincirime tığda kalan ilmekten başlayarak 20 tane ilmek atıyorum. İkinci ilmeğim, üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane ilmeğimi attım. Hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum. Üstüne bir defa dolayıp yuvamda kalan 6 trabzanımı yapıyorum. Bir doladım, 2 2 çıkıyorum. Bir doladım, ikinci trabzanımı yaptım, bir doladım, üçüncü trabzan, dördüncü, beşinci, altıncı, 6 tane yaptık. Üstüne 2 zincir çekiyorum. Kendi yuvasına tutturuyorum sık iğne ile. Böylece şöyle göstereyim. 2 tane yapmış olduk. Üçüncüyü de beraber yapalım yine. Üçüncü için üçüncü yuvaya sık iğne ile geçiyorum. Bir zincir çektim. Bir doluyorum. İkişer ikişer çıkarak 6 tane yan yana trabzan yapacağım. Bu birinci trabzanım. Yanına ikinci, yanına 3, yanına 4, 5 ve 6. 6 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincirimi çektim. Bu şekilde 10 zincirime 20 tane ilmek atıyorum. 4 oldu. 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane ilmeğimi attım. Bu ilmeklerimin hepsini birden topladım, düğümledim. Bir defa tığımın üstüne ipimi sardım ve geri kalan zincirimi ikişer ikişer çıkarak 6 tane daha trabzan yapıyorum. İkinciyi yaptım. Bir doladım. 2 2 çıktım 3. Bir doladım. 2 2 çıktım 4. Beşinciyi yaptım. Altıncıyı yaptım. Burada bitirirken arkadaşlar şuna dikkat edin. 2 tane zincir çekiyorum bitirirken. Şurada ipimi tutturduğum sık iğnem vardı. Başlangıç sık iğnesi. O sık iğnenin önünden giriyorum. Böylece daha muntazam bir görüntü veriyor. Üstüne bir zincir çektim sıkıca. Burada ipimi keseceğim. Hemen diğer çiçeklerimi de tamamlayıp size son halini ütülenmiş olarak göstereyim. Ben oyamın diğer çiçeklerini de tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bittiğinde bu şekilde oluyor. Ben çok beğendim. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık diyorum. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Oradan takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok memnun olurum. Şimdiden yapacak olan herkese kolaylıklar diliyorum.